Herkese hayırlı akşamlar. 20 Ağustos Çarşamba akşamı hareketli piyasa, tüm dünyada özellikle Amerika borsalarında çok ciddi çöküşler var. Ama işte bu sefer Türkiye borsası pozitif ayrışıyor ve para kazandırmaya devam ediyor. İşte hani tekkeyi bekleyen çorbayı içer diye bir laf vardır ya, veya sabır, ama doğru sabır. Yani doğru zamanda pozisyon alıp sabretmek. Tepede pozisyon alıp trend aşağıya döndüğünde sabredip ben uzun vadeli yatırımcıyım kisvesi altına girip para kaybetmek bir yatırım değil arkadaşlar. Şimdi son bir haftadır şöyle yaşadıklarımıza bir bakın ve hatta lütfen yorumlara da yazın. Neler konuştuk bir haftadan beri? Şöyle bir bakalım. Dünya piyasalarını konuştuk değil mi? Ne dedik? Amerika'da problem var. S&P, NASDAQ patinaj çekiyor. Dikkat edelim. 2. Türkiye'de borsada güzel işler oluyor. Evet, her şey çok kötü. Ama piyasa böyle değil. Bakın arkadaşlar. Her işin hayatta bir raconu, bir felsefesi var, bir mantığı var değil mi? Ekonomi kötü, bilançolar kötü, borsa daha da kötü olacak. Ne kadar basit ve düz mantık değil mi? Peki böyle mi acaba? Peki en tepede siz alırken de her şey iyi miydi haberler? Evet. İşte o zaman bir farklılık olabilir mi? Finansal piyasalara bakış açınızı değiştirin diyoruz değil mi sitede, ana başlıkta. Çünkü ekonomiyi ve haberleri dinleyerek yatırım yapamazsınız. Hep korkarsınız. Çünkü piyasa hep korkutu basar. Hep korku basar. Hep korkarsınız, dolar alırsınız, altın alırsınız, faizde kalırsınız. Aranızda cesaretler vardır. Onlar da cahil cesaretidir. Yani hiçbir şey bilmeden atlar. Şans yaver gelirse para kazanır. Ama o kazandığı parayı da bir sene sonra gerisin geriye bırakır. Doğrusu nedir? Doğrusu piyasaları takip edebilmektir. Piyasaları takip edebilmek zor bir şey midir? Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır arkadaşlar. Şöyle son 4-5 gündür yaşadıklarımıza bir bakın. Ben bunları nereden bildim? Hani ben müneccim değilim, Nostradamus değilim. Neyle başladık? Sasa ve Şişecam'la başladık değil mi? Sasa 3 yıldır tavan olmayan Sasa tavan oldu. Şans biraz da yani hani ben tavan olacağını, hani ben 2 günde böyle bir getiri bekledim mi? Hayır. Ama burada artık bir potansiyel var dedik. Bu biraz da kısmet. Ben bunu bilebilir miyim? İmkan yok. Bak hani kendimi de hani böyle aa ulan helal olsun hoca be. Sasa dedin kağıt tavan tavan gitti. Şişe dedin tavan tavan. Hayır abi, biraz da kısmet. Ama bak şu var.
Artık pozisyon alınmalı deme kararını verdik. Sasa, Şişecam. Arkadan Sasa'nın satış zamanı. Bak aldın, para kazandın. Bak şimdi o gün mesela diyoruz ki artık buradan sonra dikkat edin, bak buralarda kar alın diyoruz. Mesela bazı arkadaşlarımız hala daha alıyor. Ya arkadaş bak kısa vadede %15 gitmiş, Allah bereket versin. Bak gene yanlış, görüyor musun? Bak 2 gün önce alacağı pozisyon 2 gün sonra alıyor, kaybediyor. Aldın %15 yukarı gitti, satmadın, karın %7'si geri gitti. Değil mi? Bak satmak da önemli. Şişecam. Arkadan ne dedik? Ford Otosan. Ford Otosan ne oldu? 2 günde 3 günde %8 %10'a yakın kar etti. Ne dedik başka? Petkim dedik. Bugün Petkim ne oldu? %6. Anadolu Efes dedik. Bugün piyasa yatayken Anadolu Efes %3 gitti. Biz bunları uyduruyor. Bak çok net söylüyorum ya, şu anda Türkiye'de herhangi bir YouTube kanalında böyle nokta atışı günü gününe bir şey gördünüz mü? Bak Allah için durdurun şimdi YouTube videosunu. Yazın, gördüysen çok merak ediyorum hangi kanalda gördüğünü. İşte biz bu akademide bunları hep yapıyoruz. Sadece bu sefer YouTube tarafında da bu içerikleri verdik. Niye verdik biliyor musunuz? Sizler silkenin diye. Yani bak para kazanılabildiğini öğrenin diye. Bu işi bilerek yaparsanız, çalışırsanız, bak ben ne diyorum size? Ben haftanın 7 günü çalışıyorum arkadaşlar. Benim öğrencilerim cumartesi pazar gezerken ben cuma gününden itibaren pazar günkü seminere çalışıyorum. 50 yaşındayım. 25 yıldır bu meslekteyim. Ben şunu çok iyi bilirim. Borsada dark side'a geçip bir hisseyi alıp götürüp oradan takipçilerime pazarlayıp para kazanmayı çok iyi bilirim. Ama ben onu yapmıyorum. O çünkü haram bir para. Ben emek veriyorum. 7 gün 24 saat çalışıyorum. Sabah 5'te kalkıyorum. 5.30'da akademiye rapor atıyorum. Saat 8'de YouTube'a size içerik veriyorum. Olmadı öğlen veriyorum. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Bakın şimdi mesela gün bitti değil mi? Şimdi ben 2 saat çalışacağım şimdi akşam. Ertesi günkü hisse senetlerine çalışacağım. 500-600 tane hisse tarayacağım. İşte o hisseleri öyle buluyoruz. Bir yerimizden uydurmuyoruz. Emin olun bunları siz de yapabilirsiniz. Bakın son 2-3 gündür insanların o kadar farkındalığı arttı ki şu anda ben mesela cevap veremiyorum. Ne telefona cevap verebiliyorum ne maile cevap verebiliyorum. Çünkü insanlar bu işin bilerek yapılması gerektiğini ve öğrenebileceklerini anladılar.
Ama hani bugün artık kapatıyoruz dedim. Hani bir gün uzatmıştık. Bugün kapatacağız. Katılmak isteyen son akşam alabilir. Hani b4thenews.com'dan buradan iletişimden bana ulaşabilirsiniz ama bugün döneceğim çok insan var. Bana ulaşamazsınız. Ama size tavsiyem eğitim setlerinden avantajlı paketi almanız ve hem 2 tane ana eğitim hem de Pro Akademi'ye katılmanız 2 ay boyunca ve hem öğrenip hem de finansal mentörlük almanız, danışmanlık almanız. Zamanla ilgili hiçbir probleminiz yok. Bu eğitimler şu gün şu saat değil. Bunlar video eğitim kayıtlar. Bunları alıyorsunuz. İstediğiniz zaman istediğiniz kadar izliyorsunuz. Akademi canlıdır. Yani her sabah size saat 5.30-6'da rapor gelir siz uyurken. Tüm dünya piyasaları hakkında. Pazar günleri seminerler olur. Katılabilirseniz katılırsınız, katılamazsanız kayıttan izlersiniz. Dolayısıyla zamanla ilgili kendinize hiçbir bahane yaratmayın. Hocam ben yapabilir miyim? Ya yapabilir miyim demeyeceksin. Yapacağım diyeceksin. Evet, farkındayım. Bir şeyleri öğrenip yapmaya çalışmak belli bir yaştan sonra çok zor. Ama o eğitim keyifli, güzel, kompakt, anlaşılır bir eğitimse hoşunuza giderek öğrenirsiniz. Ve hep şunu söylüyorum ve şunda çok iddialıyım. Türkiye'de bugün en iyi akademi. Açık ara. Bak diğer yerleri de biliyorum. Diğer yerlerden eğitim alan insanlar da geliyor. Şey anlamında söylemiyorum. Ama ne diyorum? Çünkü emek veriliyor. Kızılıyor. Bak akademide öyle ha bu adam parasını verdi, bu adam ne yapar, öyle bir şey yok abi. Paranı alır ertesi gün çıkar gidersin. Çalışacaksın. Diğer arkadaşlarına uyum sağlayacaksın. Disiplinli olacaksın. Saygılı olacaksın. Öyle ben buraya para verdim buraya girerim yok öyle bir şey. Paranı iade edilir, çıkarsın ertesi gün. Ben burayı bozamam. Bakın burada son 4-5 yıldır bir sürü profesyonel yetiştirdik. Bir sürü emekli insanı iş sahibi yaptık. Artık emekliler oturup kendi parasını yönetiyor. Abi 55-60 yaşındayım, yapabilir miyim? Yaparsın. Niye yapamıyorsun? Zamanın yok mu? Var. E tamam. Otur çalış. Bundan daha keyifli bir şey var mı? Dünyayı izle, entelektüellik kazan, yatırımlarını kendi karar ver. Şimdi şöyle Amerika piyasalarına bir bakalım. Türkiye'nin kapanışına bir bakalım. Bu arada yarın sabah canlı yayın yapabilir miyiz? Büyük ihtimalle yapmaya çalışırız. Onunla ilgili sorularınız varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi özellikle arkadaşlar bakın S&P tarafında son 2 gündür çok sert satışlar var. Ama Türkiye tarafı bugün de bakın harika bir kapanış yaptı. 2 gün önce size çektiğimiz videoda ne söylemiştik? Ford Otosan değil mi? Şurada şu gün. Şu kırılım olmadan.
Geçen gün ne konuşmuştuk? Petkim. Nerede konuşmuştuk? 18.30'da. Petkim nerede? 19.70'te. Arkadaşlar, piyasa her şeyin bir zamanı var. Her ürünün bir zamanı var. Çıkış trendleri var, düşüş trendleri var. Siz eğer bir düşüş trendinde bir hisseyi alıp %3, %4 zarara satmayıp sabır ederseniz para kaybetmeye devam edersiniz. Sabır çok önemli bir şeydir. Hayatta her şeyde sabretmeniz lazım. Ama doğru yerde sabretmeniz lazım. Dayak buldun kaç diye bir laf vardır, biliyorsun değil mi? Şimdi mesela atıyorum dayak yiyorsun. Orada dur ulan ben biraz daha bir dayak yiyeyim ya, sağa sola bir sabredeyim Allah'ım biraz daha dövsünler beni der misin? İşte para kaybetmek böyle bir şeydir. Trend döndü. %3 zarardasın, %4 satacaksın, çıkacaksın, dayak yiyorsun. Niye uzatıyorsun işi? Biz ne yapıyoruz ama orada? Hamaset. Biz uzun vadeli yatırımcıyız. %5 zarar satamam şimdi. Sonra 2 ay sonra zarar %50. Her şeyin zamanı var. Sabrın da zamanı var. Doğru zamanda, yani bir uptrend'de sabrederseniz para kazanırsınız. Bir downtrend'de sabrederseniz de para kaybedersiniz. Psikolojinizi bozarsınız arkadaşlar. <laughs> Benim de psikoloji çok normal değil ama. Ya bir şeyler anlatıyoruz ama son bir haftadır çok kişiye ulaştık. Bunu görüyorum. Yani maillerden görüyorum, telefonla diyorum. Yani şu anda yetişemiyorum ben mesela. Ve hani uzatmayacağım, bu akşam bitireceğim. Çünkü arayacağım daha çok insan var. Allah kısmet ederse bir ay sonra tekrardan açarız. Ama şu andaki hakikaten yeni birçok öğrenci var. O yüzden bugün arkadaşlar bu akşam son. Sabahleyin fiyatlar aşağı yukarı %40, %50 yukarı doğru revize olacak. Hiç düşünmeden avantajlı yatırımcı paketini, yani 2 eğitim artı Pro Akademi 2 ay boyunca hiç düşünmeden alın. Beni birazcık tanıyorsanız da hani benim boşa laf konuşmayacağımı çok iyi bilirsiniz. Öğrenin. Ne bana ihtiyaç duyun. Bakın benim birçok öğrencim Sasa'yı, şişe camı ben size video çekmeden önce aldı. Niye? Çünkü onlar analizi yaptı, kendi aldı. Bak ne kadar güzel bir şey. O özgüven ne kadar güzel değil mi? Sen bir şey alıyorsun, sonra hoca onu analiz ediyor. Ne kadar gurur verici bir şey. Ve adam diyor ki hocam ben almıştım. Bak orada o adamın para kazanmasından çok keyfine biliyor musun? Kendi aklıyla onu bulması ve kazanması. Burak Aslan'ın demesiyle değil. Burak Arslan her bir şeyi bilemez. Burak Arslan yanılabilir de yanılacağım da zaten. Ama tek bir farkımız var. Ben yanıldığım zaman Arkadaşlar bozuldu burası, %100 zarar ettik. Bitti pozisyon. Hikaye anlatmam, ağlamam. Belki tamam kızar insanlar. Ya kardeşim bak, hep şu örneği veriyorum. Boks ringine giriyorsan yumruk yemeden maç kazanılmaz. Yumruk yiyeceksin, para kaybedeceksin ama işin sonunda galip sen çıkacaksın. Biz her gün yumruk yiyoruz. Biz her gün para kaybediyoruz, kazanıyoruz, kaybediyoruz. Ama totale baktığın zaman Allah'ımıza şükürler olsun, çalıştığımızın, emek verdiğimizin hakkını alıyoruz. Siz de işte ne yapacaksınız? Çalışacaksın, emek vereceksin ve emin ol hakkını alacaksın. Hayatta çalışıp emek verip de ben hakkını almayan bir kişi görmedim arkadaşlar. Ha şimdi gerçi böyle deyince hani işçinin, emeklinin hani maaşını düşününce insan, evet yok bu değil. O konuda ayrı bir hikaye ya işte, memleketin hali, memleketin hali. Allah herkesin yaptığını inşallah yanına koymaz diyelim bu bölümde de. Dediğim gibi arkadaşlar, Türkiye tarafı gerçekten pozitif ayrıştı. Ama yurt dışı biraz sıkıntılı ama Türkiye'deki momentum gerçekten iyi. Kademeli, kağıt bazlı güzel işler oluyor. Allah kısmet ederse ben hep söylüyorum, 2026'ya kadar ben borsanın kademe kademe gideceğini düşünüyorum. Geri çekilmeler olabilir mi? Tabii ki olabilir. Ama artık en kötünün gözüktüğünü ve artık yönün kademe kademe yukarı doğru gittiğimizi söyleyebiliriz. Bu arada eski öğrenciler özellikle mezuniyet paketi, yani ileri düzey VİOP'ları bugün son gün alabilirler. Onlar da ileri düzey paketlerini tamamlayabilirler. Herkese kolay gelsin inşallah. Yarın sabah bir canlıyayın yapar. Piyasanın açılışını geniş geniş konuşuruz.